Yüzüne bakarım oy oy. Alem neme gerek, el neme gerek oy oy. Seyrim aldım bin bovaya çıkarım oy. Sümbül neme gerek oy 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 oy. Oy oy da gül neme gerek oy oy. Bin boğanın dağlarına çıkarım oy. Sümbül neme gerek oy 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 oy. Oy oy da gül neme gerek oy oy. Aşık yener yarim, hayat pınarım oy oy. Güzel ismin günde bin kez anarım oy oy. Sevgisiyle oylum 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 yanarım oy oy oy. Alevneme gerek oy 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 oy. Oy oy da külneme gerek oy oy. Sevgisiyle oylum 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 yanarım oy oy oy. Alevneme gerek oy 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 oy. Oy oy külneme gerek oy oy. Sen gelmedin bahar geldi, yaz geldi, yaz geldi. Akasyalar çiçek açtı, gelsene gelsene. Her gönüle neşe geldi, yaz geldi, yaz geldi. Dallarından kuşlar uçtu, gelsene, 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 gelsene. Dallarından kuşlar uçtu, gelsene, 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 gelsene. Yıllar yılı hasretini hep çektim, hep çektim. Türkü yazdım ince ince, dil döktüm, dil döktüm. Gelir diye yollarına gül diktim, gül diktim. Sen gelmedin elleri biçti, gelsene, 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 gelsene. Sen gelmedin elleri biçti, gelsene, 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 gelsene. Aşık yener karlı dağlar arada arada. Geçit vermez dizim dizim sırada sırada. Sen sılada ben gurbette burada burada. Bu senede sensiz geçti, gelsene, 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 gelsene. Bu senede sensiz geçti, gelsene, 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 gelsene. Deli soyga gelsene. Bir haber geldi de telli senemden, telli senemden. Deli gönlüm şad olmaya başladı.
Gözlerimden damla bile çıkmazken coşa coşa çağlamaya başladı. Gözlerimden damla bile çıkmazken coşa coşa çağlamaya başladım. Oy, oy. Atımı getirin binek taşına, binip gidem şu dağların başına. Senem demiş 80-90 yaşına, benimki de 100 olmaya başladı. Senem demiş 80-90 yaşına, yaşına. Benimki de 100 olmaya başladım. Oy, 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 oy. Şu görünen bin varın dağları, Gıcı boran aşılmıyor belleri. Yazıcıoğlu Şerefli'nin beyleri. Koca tanır yaz olmaya başladı. Yazıcıoğlu Şerefli'nin beyleri. Koca tanır, koca tanır yaz olmaya başladı oy. Mezun eder tüm akıllı başları.